Sevgili Evrim, ne yıl geçiyor ama değil mi? Yani şöyle bir baktığımızda liderlerin ajandası, liderlerin önündeki yol haritası inanılmaz karmaşıklaştı. İnanılmaz derecede meydan okumalar var. Ne diyorsun? Sende ne görünüyor?
Bir yıl gibi gelmiyor bana. Sanki üç yılı bir yıla sıkıştırmışız gibi geliyor. iki bin yirmi birde başlayan bu sürecin iki bin yirmi üçün sonuna kadar bizi yoracağını, düşündüreceğini ve konfor alanlarımızdan çıkaracağını düşünüyorum.
Bizim taraftan baktığımda şöyle bir resim var. Bir kere öncelikle belirsizliği kabul edeceğiz. Yani liderlerin önümüzdeki dönemdeki ajandasında ne var dersek belirsizliği kabul etmek. Strateji bunun içerisinde insan kaynağı, yeni organizasyon modelleri, değişimi dönüşümü anlamak, yönetmek, yeni nesil değer mekanikleri, bunların hepsi belirsizliğin içerisinde gerçekleştirmemiz gereken konular. Bunu bir kenara yazıyoruz mesela. İkinci tarafta değer dedim ya, yani gerçekten bütün paydaşların gözünde muazzam bir değişim var Evrim. Yani sistemin değişmesinden tut da e, alım alışkanlıklarının değişmesine, çalışma biçimlerinin değişmesine kadar müthiş bir transformasyon var. Biz daha dijital dönüşümü konuşurken merkeziyetsiz dünyayı konuşmayı, metaverse'leri konuşmaya başladık. Yani liderlerin hem bugün de yaşaması hem de yarını anlayıp onun yol taşlarını bugünden döşemesi gerekiyor. Ve diğer tarafta da artık mış gibi yapma dönemi bitti. Amaç odaklılıktan çok konuşuyoruz, sürdürülebilirlikten çok konuşuyoruz. Yeni nesil yeteneklerden, onları çekmekten, onları geliştirmekten konuşuyoruz. Ve burada artık rol yapma, pilot proje yapma, ay bir deneyelim görelim muhabbeti geride kaldı. Artık aksiyon, artık aktivizm, artık ölçeklenme, artık sonuç ortaya koyma dönemi. Çok fazla farkındalık konuştuk seninle de. Farkındalığı artık bir geride bırakıp ölçekleme, geliştirme ve büyütme dönemine geçiyoruz. Sende ne gözüküyor?
Aslında liderlerin, e, hep küratörler olduğuna inanırdım ya, on yıldır falan liderler küratördür, sü-, sistemleri ve süreçleri iyileştirirler derdim ama şimdi liderlerin daha ziyade jonglörler olduğunu düşünmeye başladım. Yani havada birkaç topu, e, döndürmeye, çevirmeye çalışırken bunları aşağı düşürmeden bir yandan da öngörülemez bir belirsizliği kucaklamak nasıl mümkün olabilir? Sadece bilimsel olarak değil, sanatsal bir bakışta ister.
Hı hı.
Galiba liderliğin bilimi ve sanatı işte bu. O yüzden ben senin aktivizm çağrını çok anlamlı olduğunu, e, düşünüyorum. E, ve artık kampanyalarla değil, eylemle, eylemlilikle bu belirsizliği kucaklayabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Peki belirsizliği kucaklarken en çok neye ihtiyacı olacak örgütsel iklimin?
Hı hı.
Bence bizim bu dönemde ve önümüzdeki dönemde organizasyonel iklimde bir numaralı önceliğimizin psikolojik güvenlik olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bu kadar karanlık bir odada ancak ve ancak insanlar birbirlerine güvenerek ve birbirlerini severek, el ele tutuşarak öngörülemez bir geleceğe doğru ilerleyebilirler. Ve psikolojik güvenlik çok da romantik bir kavram olarak kulağa gelmesin. Bence bu dönemde psikolojik güvenliğin içerisinde ziyadesiyle maaş, yan haklar, performans yönetimi gibi çok somut konuları da konuşmamız gerekecek.
Özellikle geri, geri bildirimden bahsediyoruz, inovasyondan bahsediyoruz. Bunlar güvenin ve psikolojik güvenliğin olmadığı yerde olmuyor.
Ama bunları yapmak da, çerçevelemek de kolay değil. Buralarda da yol haritaları gerekiyor bence.
Ve cesaret de gerekiyor, değil mi? E, yanılmayı göze almak, hata yapmaya izin vermek.
Kesinlikle.
Ancak bu şekilde inovasyonun mümkün olabileceğini yıllarca konuştuk. Şimdi bugün o meydandayız.
Hı hı. Bir de Bir de inovasyon, çeşitlilik falan diyoruz ama bir taraftan da baktığımızda tabii ki kapsayıcılık gerekiyor bize.
O meydanda eylemliliğimizi göstereceğiz.
Bir taraftan çeşitliliği daha da geliştirmek gerekiyor. Hakkaniyet gerekiyor. Ne diyorsun?
Ve bu bir süredir üzerinde çok konuşulan, yazılan, çizilen önemli konu çeşitlilik, hakkaniyet ve kapsayıcılık. Bence önümüzdeki yıllarda liderlerin, icra kurullarının, yönetim kurullarının masasında çok önemli bir mevzu olarak yer almaya devam edecek.
Hı hı.
Çeşitliliği sadece birkaç başlık altında değil, çeşitliliği her türlü demografik yapıyı ve her türlü tercihi, eğilimi, yetkinliği ve yeteneği de dahil ederek kapsayıcılığa çevirmemiz ve sadece eşitlikten değil, aynı zamanda hakkaniyetten de bahsetmemiz daha da çok gerekecek artık. En azından data bize bunu söylüyor.
Evet. Bizim baktığımız tarafta liderlerin önündeki büyük meydan okumalardan bir tanesi de bir, kendinin farkına var. İki, kendini değiştir, dönüştür, geliştir. Üç, bunu yaparken de organizasyona rol modeli ol. Burada e, özellikle gelişim tarafında ve kendini bir üst boyuta gerçekleyebilme tarafında da liderlerin önünde belki de bugüne kadar alışık olmadıkları bir meydan okuma var. Ne dersin?
Gelişim elbette son on yıldır sıklıkla konuştuğumuz gibi Türkiye'de oldukça önemli ve her seviye liderliğin masasının üzerinde duran ve üzerinde çalışılan bir konu. Ama nasıl bir gelişim? Ben mikro öğrenmenin liderliğin önünde çok önemli bir çalışma alanı olarak ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Mikro öğrenmeye açık insanları istihdam etmek, onları tutundurmak ve onları lider pozisyonlara getirmenin de çok önemli olacağını düşünüyorum. Yani bizim öğrenme ve gelişimden anladığımız o sınıf içi konvansiyonel, e, mekanistik öğrenme modelleriyle çoktan vedalaşmamız gerekiyordu. Bu hibrit dünyada, bu fevkalade dijital dünyada her bir çalışanı nasıl mikro öğreniciler olarak geliştireceğiz? Onları nasıl konumlayacağız?
Hı hı.
E, sanırım bu da özellikle insan yönetimi modellerinin öğrenme ve gelişim tarafında önemli ödevlerinden biri olacak.
Ve tabii ki de e, hep bizim de altını çizdiğimiz ölçemediğin şeyi geliştiremezsin. Fakat içinden geçtiğimiz dönem ve önümüzdeki birkaç yıl öyle büyük değişimleri bize getiriyor ki alışık olduğumuz performans yönetim sistemleri, alışık olduğumuz K P I'ler artık çok çalışmamaya başladı. Yepyeni bakış açılarıyla bunu değerlendirmek gerekiyor ve burada da özellikle organizasyon modelleri, çalışma biçimleri ve bunların üzerinde aslında ortaya koyduğumuz hedefleri gerçekleştirme dinamikleri de değişiyor. Biz de bunun çok önemli altını çiziyoruz son dönemde.
E o zaman madem ölçmediğimizi yönetemiyoruz, yirminci yüzyılda bize öğrettikleri gibi artık bu kadar dinamiklerin hızla değiştiği bir dünyada sanırım yılda bir ya da iki yılda bir yapılan çalışan memnuniyeti, çalışan sadakati veya bağlılığı gibi anketler yerine Anlık nabız ölçümleriyle organizasyonun nabzını tutmak durumundayız.
Hı hı. Liderin ne kadar çok görevi oluyor değil mi? Ne kadar çok değişiyor. Yani ve liderden de kastımız yanlış anlaşılmasın. Tepede oturan insandan bahsetmiyoruz. Her seviyede liderlikten bahsediyoruz. Yani bu bizim e, işe yeni başlamış çalışma arkadaşımızdan C E O'muza kadar her noktada bu liderlik sorumluluğunu, o liderlik hesap verilebilirliğini, şeffaflığını da kurumun içerisinde yaygınlaştırmak ve bunun yaşayan örnekleri olmak durumunda organizasyonun her parçası. Bizim son dönemdeki bir makalenin ana başlığı buydu mesela.
Evet, her birimizin artık gerçekten önce kendimizin, sonra hayatımızın ve işimizin lideri olmakla yükümlü olduğumuz bir dönem ve ne öğrettiler bize ilkokulda? Herkes kapısının önünü süpürürse mahallemiz tertemiz olacak.
Evrim, konuşacak çok şey var ama istersen şöyle ufak bir özet yapalım. Acayip bir değişim dönüşümle karşı karşıyayız. Liderlerin bu değişim dönüşümde bazı şeyleri olabildiğince koruması, bazı şeyleri olabildiğince güçlendirmesi, bazı şeyleri de sıfırdan edinmesi gerekiyor. Bu teknolojiden tut, kendine dair yetkinliklere kadar her noktada kendini hissettiriyor. Birçok konu var önümüzdeki dönemde konuşacağımız. Ne diyelim sevgili dostlar, isterseniz hep birlikte konuşalım. Değil mi Evrim, konuşalım mı?
Konuşalım, tartışalım, deneyelim, yanılalım, daha iyi yanılalım.